Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Kesinlikle izlemeniz gereken bir video ile birlikteyiz. Sohbet ortamında gibi konuşacağım. Kripto paralarda en çok yapılan hatalar arkadaşlar. En çok yapılan hatalar. Bunlardan bahsedeceğim. Bunu dikkatli dinleyin, iyi izleyin. İleride göreceksiniz önümüzdeki süreçlerde bu hatalar çokça yapılıyor arkadaşlar. Bir, arkadaşlar bak, ilk hata, ilk hata bilgisiz olmak. Bilgisiz olmayacaksınız arkadaşlar. Kripto paralar hakkında bilginiz olacak. Bakın burada benim kriptoya giriş setim var. Yani sıfırdan yeni başlayan bir insan için. Teknik analiz eğitim seti var. İşte Binance eğitim seti var. Şu teknik analiz eğitim seti mesela çok basit bilgilerden oluşuyor. Yani gerçekten hani bir teknoloji özürlüsüne anlatır gibi anlattım. Yani anlamamak çok zor. Ee, gene yorum yazarsınız beğenmeyen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gene yapılan hatalardan birisi ne biliyor musunuz? Araştırmadan yatırım yapmak. Araştırmadan. Hocam araştırmadan yatırım yapmak ne? Abi mesela örnek veriyorum, bir dönem S L P diye bir token vardı, tamam mı? Bu token oyunda bedava kazanılan bir token arkadaşlar. S L P coin. Tamam mı? İnsan, bu bir girdi, şöyle falan buralarda hype yaptı. Bunu yukarı götürdüler falan. Ama kimse projesine bakmıyor. Herkes S L P, S L P, S L P paylaşıyor. Abi millet oyundan bu coin'i alıyor, geliyor satıyor. Oyundan alıyor, geliyor satıyor. Yani adam hiç aldığı coin'e bakmıyor. Sırf Twitter'da biri paylaştı diye ya da ne bileyim Binance'da böyle yükselenler listesinde gördü diye geliyor burada token'a bodoslama giriyor. Kaybettin abi. Geçmiş olsun, kaybettin. Sonra diyor ki ya bak şurada da düşmüştü. İşte yükseldi. Burada da düşüyor. Gene yükselecek falan. Kardeşim yükselemez. Çünkü be-, insanlar bedava oyun oynayarak botlarla oyunu oyuna giriyorlar. Para buradan kazanıyorlar. Sana satıyorlar. Dolayısıyla bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Yani yatırım yaptığınız coin'i, token'ı açın bir bakın ya. Google'a bir yazın. Yani mesela örnek veriyorum, S L P token nedir? Bir araştırın. Tamam, bu bak çok önemli. Araştırma yapmak. Diğer bir olay ise FOMO'ya kapılmak arkadaşlar. FOMO'ya kapılmak. Bu FOMO, F U D falan bunları YouTube kanalında anlattım arkadaşlar. İşte ta-, bilmeniz gereken kavramlar falan burada var. Şimdi arkadaşlar burada insanlar şey yapıyor. Böyle bir ürün yükseliyor. Mesela Bitcoin. Abi adam almıyor, almıyor, almıyor. Ondan sonra bir bakıyor ki bu gidiyor. Gitti diye mala bodoslama dalıyor. Bak bodoslama dalıyor. Hiç bakmıyor. Bunun teknik desteği neresi? Doygunluğa ulaşmış mı? Bunun arzı ne, nedir? İşte market cap'i nedir? Bunlar falan adamda sıfır bilgi abi. Sıfır bilgi, sıfır bilgi. Sırf şurada yeşil mum gördü diye FOMO'lanıyor böyle. Daha çok gidecek. İşte kaçırıyorum fırsatı tarzında. Burada gene yapılan bir diğer hata da dostlarım şu. Şimdi örnek veriyorum. Adam e, bir tane A C H coin diye bir coin alıyor abi. Tamam mı? Şimdi adam ya zaten tek coin'e yatırım yapmamak lazım. Bakın bu da diğer hata dostlar. Tek coin'e yatırım yapılmaz. Böyle all in dediğimiz, all in dediğimiz bir giriş yöntemi var. Yani tüm param var. Bir tane yüz bin doların var, yüz bin liram var, on bin liram var. on bin lirayı alıyor. Tek bir coin'e atıyor arkadaşlar. Diyor ki tamam ben bu coin gidecek diyor falan. Abi ondan sonra bu adam tek coin'e giriyor, tamam mı? Bunun beklediği coin yükselmiyor.
Yükselmiyor abi. Yükselmiyor abi. Diğer tarafa bir bakıyor işte mesela bir tane coin varmış Doge. Doge beş x yapıyor, on x yapıyor vesaire. Deli deli gidiyor bak Doge. Kaptırıyor. Kendisini fomolandırıyor. Fırsatı kaçırıyorum diye. Elindeki coin'i satıyor dostlarım. Satıyor böyle elindeki coin'i. Gidiyor böyle en çok yükselen coin'e tepeden mallanıyor. Yapmayın bak, böyle yapmayın. Bir burada sepet yapacağız zaten. Ben sizlerle sepeti vesaire konuştuk. Ağustos ayında fiyatlar dipteyken sepetleri yaptık değil mi? Mesela E N S. E N S kaç ay on beş yirmi dolar arasında gitti geldi gitti geldi gitti geldi. Bak üç günde kırk dolara ulaştı coin. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Burada bilerek zaten istedikleri şey bu. Siz fırsatı kaçıracakmış korkusuna kapılın, tamam mı? Elinizdeki yükselmeyen coin'i satın. Yükselene geçin. O yükselen de zaten sonra ne oluyor? Çakılıyor. Mesela örnek veriyorum gene e, X R P çok yükseliyor diye adam elindeki coin'i satıyor. X R P'ye iki buçuk dolardan giriyor bak. iki buçuk dolardan X R P'ye giriyor. E bir hafta bekliyor, iki hafta bekliyor. Abi adamın elindeki coin Z R O mesela bir anda iki x yapıyor. Bir anda bak. Bir günde iki günde. Adam beklese yani fırsatı kaçırıyorum endişesine kapılıyor burada. Yani hiç öyle şey yok. Sabır yok, bir şey yok. Yani burada sabretmek. Bakın arkadaşlar, kripto paraların kilit noktası sabırdır. Bunu unutmayın. Burada hani diyorlar ya borsada işte e, borsa sabredenler, sabretmeyenlerden sabredenlere paranın geçtiği yer. Burası da tam olarak öyle arkadaşlar. Burada dolayısıyla bu tür şeyleri yapmayacağız. Risk yönetimimizi yapacağız. Bak kaldıraç. Mesela adam abi gidiyor kaldıraça elli x yüz x kaldıraç giriyor. Ya da işte on dolarlık kaldıraç giriyor, marjına bin dolar ekliyor falan böyle. Abi bu tür şeyler yapmayın. Bu tür şeyler böyle riske atmayın. Yani burada bakın şunu düşüneceksiniz. Ya ben bunu alıyorum. Ama ben bunu alıyorum ama bak şunun buraya düşme riskini de kabul ediyorum. Mesela örnek veriyorum ben e, Bitcoin yetmiş bini kırdığında ne demiştim? Bizle beraber sepet yapmayanlar risk alıp alım yapabilir. Burada riski alacaksın. Yapacak bir şey yok. Riskini bileceksin yani. Riski bilmeden bu iş olmaz arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Daha sonra çok kısa vadeli düşünüyorlar. Ya işte ben mesela e, nedir? Kaç gündür işte on beş yirmi Ağustos beşe on gün ileri derken e, düşüş bekliyorum diye ifade ediyordum. Adam diyor ki ya demek ki Aralık'ta düşüş geliyor. Ben satayım çıkayım. Sonra sattığı mal düştüğü anda, piyasada düşüş olduğu anda yukarı gidiyor ve adam ne yapıyor? Arkadan bakıyor. Yani burada kısa vadeli düşünmeyin. Kısa vadeli düzeltmeleri göze almak lazım. Ya zaten bunları ben çok net tek bu günlük yaptığım teknik analiz videolarında falan sizlerle konuşuyorum. Diyorum bak şöyle böyle şöyle düzeltme gelebilir. Bu düzeltmedeki oyun planımız bu. Şöyle yükseliş gelebilir. Bu yükselişteki oyun planımız şu tarzında. Ben sizlerle zaten bunları çok rahat, çok net konuşuyorum değerli dostlarım. Daha sonra gene burada bir diğer tuzak arkadaşlar. Pump ve dump dediğimiz bir şey vardır bu piyasada. Ee, şurada arkadaşlar zaten ben e, anlattım şurada bilmeniz gereken kavramlar falan diye.
Burada da adamın yaptığı hata ne biliyor musun? Bir coin mesela şöyle çok ani bir şekilde yükselmesine pump, ani bir şekilde düşmesine dump diyoruz. Bunu haber kaynaklı olabiliyor ya da belli bir kripto para grubu, topluluk vesaire bir anda böyle giriş çıkış yapıyorlar coin'e. Milletin eline veriyorlar. Burada işte bu şeye bakacaksın. Abi bir coin bir anda yüzde yirmi gidiyorsa bir bekle. Bir bekle, bu coin niye yüzde yirmi gidiyor? Bir yaz bakayım, bir araştır, bir Twitter'a yaz, bir işte ne bileyim Google'dan bir arat. Abi bu durduk yere niye yüzde yirmi gidiyor? Ya bir grup girmiştir ya bir haber vardır. Yani e, benim piyasadaki şeyim şu arkadaşlar. Eğer bir ürün çok fazla yükseldiyse girme. Girme. Çünkü belli bir noktada düzeltme yiyecek o. Belki kazanabilirsin. Belki bir yüzde otuz daha kırk daha kazanabilirsin ama belli bir yerde düzeltme yediğinde içeride kalma ihtimalin çok çok yüksek arkadaşlar. Yani gene işte dediğim gibi burada portföyünüzü çeşitlendirmeniz lazım. Yoksa var ya kafayı yersiniz. Elinde tuttuğunuz yükselmez, tutmadığınız yükselir, o olur, bu olur, şu olur vesaire vesaire vesaire. En son artık dersiniz ki lanet olsun böyle işe dersiniz, tamam mı? Ee, ne var ne yok böyle saçma sapan e, panik al satı yaparsınız. Hele düşüşlerde çok görüyorum bunu. O yüzden düşüşlerde olabildiğince canlı yayın da açmaya çalışıyorum. Panik al satı yapmayacaksın. Bir plan kuracaksın kendine. Diyeceksin ki kardeşim benim planım, benim stratejim bu. Ben bunu, bu riskleri göze alıyorum. E, portföyüm bu, çeşitlendirmem bu. İşte portföyümde yapay zeka var, metaverse var, GameFi var vesaire, DeFi var, N F T var. Bunları böyle çeşitlendireceksin. Bu çeşitlendirmeden sonra işte diyeceksin ki tamam ben bunu bu vakte kadar bekliyorum diye bilmen lazım. Yani bu piyasa arkadaşlar gerçekten psikoloji işi. Daha sonra yanlış borsa kullanımı var arkadaşlar. Bakın her borsaya girmeyin. Her borsaya girmeyin. Bak CoinMarketCap'e gelin. CoinMarketCap'e gelin. Yani bak bu burada arkadaşlar e, borsalar kısmına girdiğinde şu an dünyanın en büyük ikinci borsası Bybit gözüküyor. Mesela şu ilk ondaki borsaların çoğunu bile kullanmıyorum ben yani. Hani eskiden mesela şurada ikinci sırada F T X vardı. Dünyanın en büyük ikinci borsasıydı. Battı gitti bak. Battı gitti. İnsanların parası gitti. Dolayısıyla burada çok arkadaşlar şey yapmayın bence. Ee, böyle e, saçma saçma borsalara girmeyin. Kendinizi eğitin, bilgili olun. Hedefiniz olsun. Hedefiniz nasıl olsun? Hocam e, şimdi mesela şu an için ben e, daha yükselişler yeni başladığı için coinlere hedef vermiyorum. Ama ortalama tahminim bir ay sonra artık diyeceğim ki bu coin'in hedefi bu. Yani ben orada hedeften çıkacağım ve coin yükselmiş düşmüş benim umurumda olmayacak arkadaşlar. Yükselmiş düşmüş umurumda olmayacak. Çünkü hedefime geldi. Benim hedefim oydu. Eğer sen şimdi hedefine geldi, sattın, baktın coin daha yukarı gidiyor, almaya çalışıyorsun, muhakkak o kazandığın parayı kaybedeceksin. Belli bir noktada piyasada tamam demeyi bilmek lazım. Bak bunu diyemezseniz çok fena içeride kalırsınız. iki bin yirmi birde çok takipçim vardı.
Onlar e, yani çok uyardım o Nisan ayında. Dedim bak şöyle böyle tamam arkadaşlar çok kazandık şükür falan. Orada bana dedikleri ne biliyor musun? Şirketler alacak. Bitcoin bir daha düşmez. Al, illa Bitcoin düşecek diye altcoin'ler mi düşecek falan filan. Böyle var ya bak o gene göreceksiniz böyle devletler işin içine girdi diyecekler. İşte A B D bilançosunu eklemiş. Bitcoin düşer mi altcoin düşer mi falan böyle saçma saçma yorumlar gelecek. Bunların hepsi kazandığı parayı çarçur edecek. Bak bunu unutmayın. Belli bir noktada tamam demeyi bilmek, kar cebe yakışır demeyi bilmek, ana parayı çekmek çok önemli. Bunları da zaten çok net olarak size söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, onun dışında şöyle baktığım zaman e, bu arkadaşlar şeyi bilin. MetaMask kullanmasını falan bilin. Bazen orada fırsatlar oluyor. Ön satışlar oluyor. Ön satışlara yüklü girmeyin. Bak çok net söylüyorum. Hiçbir ön satışa yüklü girilmez arkadaşlar. Ya ön satış bu. Kimisinin ne zaman biteceği belli olmuyor, ne zaman listeleneceği belli olmuyor vesaire. Burada ne yapacaksın? Ya diyeceksin ki tamam ben bu ön satışa katılıyorum artık elli dolar yüz dolar. Ee, kaybedersem de bu para benim umurumda değil demen lazım. Bak bunu diyemezsen geçmiş olsun arkadaşlar. Bunu diyemezsen gerçekten geçmiş olsun. Ee, çok fazla burada dolandırılabilirsin. Yani aslında genel olarak baktığımda arkadaşlar, yani bu videonun ana konusu şu olsun. Şu olsun. Psikolojinizi yönetin. Aç gözlü olmayın. Tamam mı? Bak psikolojinizi yönetin. Bak bu piyasa psikoloji işidir. Teknik, temel vesaire tamam eyvallah. Ama bu piyasada psikolojiyi yönetenler kazanır. Biz Fedcoin'den elli altı x yaparken yeri geldi Fedcoin'i sıfır üç bak sıfır sıfır altı yüz yirmi beşten aldık, tweet attık iki bin yirmi ikide sıfır üçe geldi. sıfır üçten sıfır bire düştü. Neredeyse maliyetimize geliyordu falan. E, şu an kaç dolarda? bir nokta yedi dolarda. E, kaç doları gördü bu coin? üç doları gördü arkadaşlar. Yani olay böyle. üç buçuk doları gördü. Bu olay bundan ibaret. Anlatabiliyor muyum? Yani ben buradan almışım Fedcoin'i, tamam mı? sıfır sıfır altı yüz yirmi beş. E daha sonra işte bu sıfır altılara gitti. sıfır altılardan sıfır ikilere düştü. Ama ne yaptım? Ben dedim ki daha bu coin doygunluğuna ulaşmadı. Bu coin yükselecek. Bu coin'in yükselmesi lazım. Tabi burada teknik temel araştırma da yapıyoruz. Öyle kafadan uydurmuyoruz. E, dolayısıyla burada benim sizlere bakın kriptolarda para kaybetmemeniz için en büyük tavsiyem bir. Arkadaşlar Twitter'da birçok fenomenin pazarladığı coinlere dikkat edin. iki. Psikolojinizi yönetin. üç. Bilgi sahibi olun. Bak hatta bu üçü direkt bir numaraya koyun. Bilgi sahibi olacaksınız. Yani çok fazla bir şey bilmene gerek yok. Birazcık teknik destek, işte destek, direnç, yükselen trend ve düşen trend. Bunları bil, tamam mı? O kadar da detaylı boğulmana gerek yok zaten bu işlerde. Onun dışında gene e, dediğim bir başka husus, geçmiş verilere çok fazla güveniyor arkadaşlar insanlar. Diyor ki ya geçmiş boğada böyle olmuş. O zaman yine böyle olacak. Ya olmazsa, ya olmazsa. Elbette geçmiş rehberimiz ama her zaman böyle olacak değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Anlatabileceklerim bunlar. Gene videolarda birlikte olacağız. Gene konuşacağız. Teknik analizler yapacağız. Coin fırsatlarını kovalayacağız. Canlı yayınlar açacağız. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın.